Türk milliyetçiliğinin bugün neden aslında bence ülkücü ya da MHP milliyetçiliğinin çok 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 ötesinde ve yine Türk milliyetçiliğinin neden bugün çok saldırgan?
İşte Devlet Bahçeli 7 ceddi Türk. O özgüven 7 ceddi Türk ve diyor ki kardeşim biz Türk milleti olarak bu projeyi yapıyoruz.
Aynen öyle.
Evet Mehmet Sabri.
Aynen öyle. Dolayısıyla aslında biz Türk olmayanların kendisini belki de politik bir kariyer, belki de toplumsal bir kariyer yapmak için sığındığı bir şeydir Türk milliyetçiliği. Bugün Devlet Bahçeli'nin 22 Ekim'deki yaptığıyla, ki ben buna Bahçeli'nin Ekim devrimi diyorum, Bahçeli'nin Ekim devrimi aslında Türk milliyetçiliğinin bu toprakları ileriye taşıyan bir şey olduğunu, fakat Türk olmayıp da Türk milliyetçiliği yapanların da maskesini ellerine verdiğini göstergesidir. Yani bugün mesela ana dili Rumca olan köylerinde Rumca konuşulan birçok Trabzonlu köyün, ki ben çok iyi biliyorsunuz kendimi Fahri Trabzonlu olarak tanımlıyorum.
Ya kardeşim abartma, sana şey demedik.
Evet.
Ya şöyle, o öyle de vardır, başka illerde de vardır.
Hayır canım.
Karıştırma yani.
Mesela Yavuz Ağıralioğlu. Mesela Yavuz Ağıralioğlu.
Ya karıştırma Mehmet Sabri.
Mesela. Ya karıştıralım.
Mehmet Sabri dur oğlum.
Hayır, karıştıralım.
<laughs> Dur ya kardeşim dur.
Hayır. Hayır. Değil.
Dur. Sakin sakin bas. Ne yaptı ya? Ya bu Mehmet Sabri ne yapıyor ya? Sakin.
Hocam.
Sakin bas. Bak Mehmet Sabriciğim çok abi bak şimdi bu nedir?
Yani demek
Biz burada insanlara şudur budur değil. Bu nedir?
hayır, ama önemli bir şey var.
Anladım, sen çabuk sinirleniyorsun. Dur abi sakin.
Ben sinirlenmedim gayet.
Sabit yani bir kere bana göre daha Yavuz Ağıralioğlu öyle 22 Ekim sürecini göçertecek falan büyük adımlar atmadı adam ya.
Yok, bir şey demedim.
Durun ya tam diyebilir.
Mesele o değil hocam.
Adam Milliyetçi Parti kurdu.
Tabii.
Dur sakin.
Ha, o
Yani şey yapmamız lazım. Bak şeyde bile niye mesela Kara Cafer ise öyle derler. Niye? O kadar ırkçı ki herif. Ulan derler sen Türksün.
tabii.
Ama normal dediğin gibi normal orada Yunanlı da Türk olduğunu söylemesi istemez. İyi bir şey değil o. Ama adam normal bir insansa bunun söylenmesi bizde de sen şusun sen busun. Ne zaman niye Ece Öner'i biz söyledik? O Türkçülük yapıyor.
Türkçülük yaptığı için.
Sabah akşam Kürtlere karşı, Türk olmayan unsurlara karşı ayıp ediyordu. Biz dedik bir Türk, sen Türk değilsin.
Yarın devran dönsün, anti-Türkçü veya işte farklı bir rejim kurulsun, onun borazanlığını yapar.
Ne olur tabii havaya bakar. Yani evet. Yani dolayısıyla hani Mehmet Sabri'cim somut bir şey söyleme, somut şehir söyleme. Gerek yok, gerek yok. Ama nedir? Tamam, gerek yok. Yani gerek, yani hepsi için söylüyorum. Bizim bir de ben bir şey diyeceğim. Ana dili Rumca olan Müslümanlar, ana dili Ermenice olan Müslüman isimli insanlarımız toplumun her yerine dağılmıştır. Her ilde vardır. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim.
Mesele o değil hocam. Mesele kendilerini hocam özür dilerim.
Bak. Tabii bir daha Kozakçıoğlu vali, onun oğlu Ferhan Kozakçıoğlu'yla ben bir ahbap olmuş, tanışmıştım.
Evet. Ferhan Kozakçıoğlu.
Rahmetliyle Ferhan Kozakçıoğlu, Hayri Kozakçıoğlu'yla Mehmet Sabri sen dinlesin, o halde valilik yaptı.
Şey oldu. Oturduk. Bana şunu da söyledi. Biz dedi her gittiğim yerde de 24 Nisan'da listeler gelir dedi. Bak sana yemin ediyorum bunu bana dedi. Ferhan da orada, babam da şahit. Babam da geldi çünkü.